Ben Tango Alfa 5 Lima Victor Charlie. Yeni bir videoda birlikteyiz. Bugün QUENSHENG TK118 10 wattlık telsizimizin çıkışta ne kadar bir çıkış wattı gösterdiğini ölçmeye çalışacağım. Kendi anteniyle 50 MHz ve dual band anten. Şurada bilgileri mevcut. Öncelikle bağlantıları ben yapacağım. Ölçüm için kullandığım SWR wattmetre olarak Surecom 102 elimde mevcut. Onunla ölçüm yapacağım. Kendi antenini de taktıktan sonra evet açtım. Taktım pardon. Önce Surecom'u açtık. Sonrasında TK11 açtık. 145 MHz'e aldım ve mandala basıyorum. Tabii ki şimdi bu aldatıcı bir ölçüm oldu. Sebebi şu. Telsiz yatay vaziyette. Her şey yatay. Aslında biz telsizi ne yapıyoruz? Dikey kullanıyoruz. Ben o pozisyondayken tekrar basıyorum. Hatta tam dik yaptım. Şöyle göstereceğim.
Kamera yerinden çıkaracağım. Telsizimizin frekansı bu. Şu an TX'te görüldüğü gibi ve medium, telsiz medium'da ayarlı. 1.15 severe 4.22 watt medium'da çıkış verdi. Şimdi alt satırda 145 0.25 önemli değil, o kadar fazla bir fark etmez. High çıkışta ve mandala basıyorum. Bu arada telsizim, antenim tam dik, yani bir konuşma şartlarına uygun. Mandala basıyorum TX'te ve bize high çıkışta verdiği değer 7.37, 47, 58, 63 diye değişiyor ve severe de değişken 1.14'te sabit ve 7.5 watt şu anki şartlarda. Yani şartlar ne? Evin içindeyiz, kapalı bir ortamdayız. <clears throat> Bu açık alanda muhtemelen <clears throat> 8.5'lara 9'lara doğru çıkacak. Belki de daha fazla olacak. Bu çıkış wattı tabii ki şeyle de alakalı. Pilin şarj durumuyla da alakalı. Ben şarjı bir çizgisini kullanmışım. 4 çizginin %100 olduğunu varsayarsak şu an %75 kapasitede bir şarjla bunu denemiş oldum. Şimdi bir sonraki ölçüme geçeceğiz. Evet, ben bir sonraki ölçüm için hazırlıkları yaptım. Elimdeki spektrum analiz cihazı Tinisa firmasının ürettiği küçük bir cihaz ama fikir vermesi açısından gerekli ölçümleri bizim için yapacak. Telsizimi açtım. Burada neyi ölçeceğiz? Burada <clears throat> harmonik üretip üretmediğini ölçeceğiz. Telsizimiz mandala bastığımızda bir de o frekansta, sadece o frekansta gönderme yapıyor mu, yapmıyor mu kısmını bununla ölçme şansımız olacak. Öncelikle ölçüm harmonik 145 MHz. Şimdi 145 MHz'de ne davranış sergileyecek? Hep birlikte göreceğiz. Şu an üst frekans, üst satırdaki frekansın mandalına basıyorum. Evet, bir rakamı yükseliyor. Yani şuradaki bir rakam yükseliyor. Tekrar basıp göstermek istiyorum. 145 MHz'de 145 MHz'de mandala bastığımızda sadece bir yükselti var. Yükseltinin sağında ve solunda ekranda herhangi bir şey yok. Bu şu anlama geliyor. Bu telsiz 145 MHz'de mandala bastığımızda bize sadece o frekansta gönderme yapıyor. Onun dışında herhangi bir noktada istek dışı bir göndermeye müsaade etmiyor demektir. Evet, aynen. Evet, fazla mandala basmayacağım. Şurada zayıflatıcı var, 30 dBm. Bu 30 dBm zayıflatıcı bu cihazın zarar görmemesi için kullanılması gereken bir parça. Şu an ellediğimde bayağı bir ısınmış. 10 watt çıkışta, high çıkışta gönderme yaptığımız için. Bunun kalitesini tekrar gösterebilmek adına diğer bir telsizi takacağım. Bunu söküyorum. Ve şimdi Yaesu FT2 severek kullandığım, yıllarca bende olan telsize bir ölçüm yapalım. Bakalım bize ne değer verecek. 145 MHz'de FM modunda, diğerinde FM modunda yapmıştık. Evet, 145 MHz'de ayarladık sistemimizi. Mandala basıyoruz. Evet. Bunda da aynı şekilde tek yükselti var. Buradan şunu anlayacağız. Bu cihaz gerçek anlamda <clears throat> yani 145 MHz'de Yaesu FT2 gibi bir cihazla harmonik yönünden kıyaslanabilecek ve eşdeğerde bir cihaz durumunda şu an. Yani bu cihazı gönül rahatlığıyla kullanabiliriz. Gönül rahatlığıyla satın alabiliriz. 3000 miliamperlik bataryası. Ayrıca şurada C-Type giriş. Hatta olaya biraz daha renk katalım. Şunu kapatıyorum ve buradan kaldırıyorum. Evet, USB şarj, C-Type şarjı telsizin arkasına şu şekilde taktık. Kırmızı ışık yanıyor. Kırmızı ışığın yanması şarj olduğunu gösteriyor. Şimdi şurada kırmızı olarak 0.47 şarj olurken çektiği amper 0.48 oldu. Değişken bu. Tabii azalacak. Sıfıra doğru gidecek. Alttaki de mavi voltaj 4.63 voltla şu an şarj oluyor. Bunun sebebi 5 volt aslında ama yüke bindiğinde bu voltaj ve amper dengesinde değişiklik oluyor. Bu normaldir. Anormal bir durum değildir. Pil tamamen boş iken yaklaşık 1 amperle, yani 1 nokta şurada 0.42 yerinde 1.00 ya da 0.9998 gibi bir rakamlarla şarj olacak. Açık ya da kapalı olmasında bir sakınca ben hissetmedim ama tabii kapalı şarj olmasında fayda var. Ayrıca şu güzelliği de var. Bataryayı tamamen yerinden çıkartıp şuradan bastırıp yerinden çıkartıp C-Type'dan doğrudan da şarj etme işlemi mevcut. Zaten bu güzelliğin olması ayrı bir kullanım özelliği veriyor. Telsizle bağımlı değil yani şarj kısmı. Bataryanın kendisinde. Şarj ünitesi şu USB'nin giriş yaptığı muhtemelen o kabuğun altında, o çevrede. Yedek bir batarya ihtiyacınız olduğunda onu da haricen takıp bu şekilde sadece batarya olarak şarj etme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Teşekkür ederim. Tango Alfa 5 Lima Victor Charlie 73.